Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft'ın elli üçüncü bölümünü çekeceğim. Neyse arkadaşlar, videoya geçelim. Ne olmuş lan buna?
Söyle lan bana. Lutson'a, Romeo, Ragıt'a ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım. Bir tane adam geldi öldürdü onları. Ben bir şey yapmadım.
Sus lan. Sus. Yalan söyleme.
Allah kaç.
Gelirim oğlum, yanına gelirim lan. Mal lan bu adam, mal ya.
Ne yapacağım ben şimdi? Mal ya. Ben bir şey yapmadım ki adama. Nerede? Bu nerede şimdi ya? Öldüreceğim lan onu. Gelsin bakayım buraya.
Oğlum bana doğruyu söyle.
Sö ya anlamıyorum bak. Tam buradaydık. Burada Ragıt vardı, Romeo vardı, Lutson vardı. Bir tane adam geldi öldürdü onları ya. Çekil git.
La oğlum bana öyle şekil şukul yapabileceğini mi sanıyorsun? He?
Dur lan dur.
He? Bak bana yapamam. Ben ölmem bak, ölmem. Ölmem ben, ölmem.
Tamam ya. Bak bana niye inanmıyorsun?
Çünkü senin öldürdüğünü biliyorum.
Bir tane değişik adam geldi. Bir anda tek attı. Anlamıyorum. Niye anlamıyorsun? Anlamıyorum ki. Ha? Ne oldu?
Oğlum.
Ne oldu lan? Gitti. Ha, gördü günümü. Allah Allah. Şimdi Hızır amcaya anlatacağım bunları. Bu adam bir araştırmamız lazım bizim. Bir yere geldim de neyse ya, bir şey olmaz. Hızır amca? Ne oldu evladım ya? Bir şey mi oldu? Ya Hızır amca, ben delirmiş üst komşu var ya. Herhalde bu Ragıt'ın adamıymış. İşte o geldi beni öldürmeye çalıştı. Sonra bu Ragıt da Lutson'u ve Roma'yı öldürmeye çalışan adam onu öldürdü. Onu bir araştırmamız lazım ya. Lan nasıl? Bilmiyorum ki Hızır amca. O adam geldi.
O, o adam şimdi onu da mı öldürdü? Bizi de öldürmesin evladım bu. Bilmiyorum Hızır amca, belki bizi de öldürebilir. Evladım ne yapacağız? Hızır amca arkandaydı o. Lan ne arkamdaydı? Arkamda bir şey yok. Hızır amca arkandaydı bildiğin. Lan sen hayal görmüş olma. Hızır amca bilmiyorum. Ben niye hayal göreyim? Gitmiş. Bir anda arkana ışınlandı adam. Yok oldu ondan sonra. Lan ne? Ne oluyor evladım ya? Bilmiyorum ki. Ne olduğunu bir anlasam. Evladım. Ne yapacağız biz? Bu adam bizi de öldürecek, ben biliyorum. Niye öldürsün Hızır amca? İnşallah öldürmez, öyle deme. Ne bileyim evladım ya, öldürecek gibi. Adam buraya gelmiş. Nereye gelmiş Hızır amca ya? Lan bu ne? Hızır amca ne oluyor? Evladım ben hareket edemiyorum. Tövbe yarabbi. Tövbe yarabbi. Bu adam seni lanetlemiş. Nerede oğlum bu adam? Hızır amcanın eşyalarını alacağım ya da dur.
Beni mi arıyorsun?
Oğlum ne oluyor? Adam geldi beni mi arıyorsun diyor ya. Böyle bir şey görmedim ben. Bak biz sana bir şey yapmadık. Sen de bize bir şey yapma. Bize yardım ettin hatta. Düşmanlarımızı öldürdün. Bu, bize yardım ettin yani. Hızır amca sen mi böyle yaptın? Hızır amca hala öyle misin? Evladım düzeldi düzeldi. Ay, herhalde korktum lan oldu evladım. Hızır amca sen beni, seni bile korkuttu adam. Ne yapacağız? Ne bileyim evladım. Bir mal adama mı gitsek? Hızır amca mal adam ne yapacak? Lan mal adama ne bileyim ya ben. Hızır amca kafayı yemişsin herhalde. Neyse lan ben televizyon izleyeceğim ya. Ya tamam Hızır amca ben gidiyorum. Peki evladım hadi görüşürüz. Bu Hızır amca kafayı yemiş. Yok mal adama gitsek. Yok bilmem ne. Allah'tan adam bize bir şey yapmadı. İnşallah bir şey de yapmaz. Yaparsa biz bittik.
Üf, ne yapacağım ben ya? Telefonum çalıyor. Kim arıyor? Numara arıyor. Alo.
Alo, ne yapıyorsun ya?
Ha mal adam. Ne oldu?
Ya bir şey olmadı, öylesine aradım ya.
Lan.
Ne?
Bir şey yok, bir şey yok ya. Kapağı çıktı da onu kapat.
He ya, bize mi gelsen diyorum.
Sana, sizinle mi geleyim?
He ya, bu kendim bir şeyler yapmak işte ya. Arabam yok ki benim.
Ee senin araban yok.
Hadi gel ya.
Tamam hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Bu adam manyak. Nasıl sesler çıkartıyor oğlum öyle? Aa, çok güzel ya. Şu koskoca binaya asansör yapmamışlar. Ne kadar saçma lan.
Kim geldi? Öldürmeye mi geldiler beni? Ben öleceğim mi? Ne oluyor ya?
Mal adam beni çağırdın ya, ben geldim ya.
Ama sen mi geldin? Ben de yeni telefon aldım ha.
Yeni telefon mu aldın?
He ha, yeni telefon aldım ha.
İyi, ne yaptın?
İşte bir arabamı alsan diyorum bana.
Ben sana araba nasıl alayım? Ben kendime zor aldım. Hızır amca aldı hatta. Kendime alamadım.
He, Hızır amca dedi ki bana bir araba alsın ya. Benim arabam yok, çok kötü ya. Ya da benim biraz param vardı, ben onunla bir araba alayım.
Ne kadar paran var senin?
Benim bir beş yüz, bir beş yüz milyon var ya.
Tamam alırsın burada rahat beş yüz bilo.
Ne alabilirim ki?
Ne bileyim. Ama var beş yüz bilo arabalar.
Var mı ya? Sen beni niye çağırdın? İşte öyle oturak diye çağırdım.
Herkes beni öldü sanıyor ama ben ölmedim.
Ne oluyor lan? Bu ne?
Ben öldü sanıyordum değil mi? Şimdi seni öldürmeye geldim.
Öldü mü o ya?
Yemin etme bak.
Ne oluyor?
Niye bıraktın? Gördün mü ne olduğunu, şimdi seni götüreceğim buradan.
Arkadaşlar bugün de bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.